Akşam yemeği sonrasında uyku ihtiyacı insülin direnci belirtisi olabilir mi diye bir sorumuz var.
Özellikle akşam yemekleri en hızlı yenen, işten aç gelindiği için ve en çok gıda tüketilen, sosyalleşme ortamı sayıldığı için önemli ve çok gıda tüketilen bir yer. Dolayısıyla o gıda tüketiminin içinde ne kadar çok nişasta varsa, karbonhidrat varsa, şeker, un varsa o yemekten sonra sizin uyuklamanız insülin direnci olduğunun işareti. Ama eğer bir yemeği hızlı ve çabuk yiyorsanız ve yemekten sonra böyle bir kafanızın karıştığını, hafif böyle sislendiğinizi, sersemlediğinizi veya uyukladığınızı hissediyorsanız hemen gidin bir insülin direnci testi yaptırın.
Böyle bir şey. Bu yediğimiz yemekle de alakalı mı? Yani hiç böyle bir şeyim yok.
İçeriğiyle tabii.
Ben
Yani akşam yemeğinde oturdun Çağla, 3 tane diyelim ki yumurta yedin. Yanında da bir bardak yoğurt. Hiçbir şekilde uyuklamazsın insülin direnci de olsa.
Mümkün değil.
Ama akşam yemeğinde eğer yemeğe başlarken yemek gelene kadar elindeki ekmeği yağa batırdın veya glisinleri tükettin.
Bandırdım.
Arkasından böyle bol karbonhidratlı bir mesela makarna, böyle mayonez, şu falan filan, tabii ondan sonra uyuklarsın çünkü glisemik yükü yüksek bir besinle kana birdenbire fırtına gibi giren bol miktarda şeker, onun karşılığında birden patlayan insülin ve düşen şeker.
Makarna yedim falan.
Şeker düşünce de voltajınız düşüyor, uyukluyorsunuz.
Uyuklama kaçınılmaz olunuyor. Peki, yanlış antibiyotik ve ilaç kullanımı bağışıklığı düşürür mü diye bir soruyla devam edelim.
Kesinlikle, özellikle antibiyotik. Niye? Antibiyotik çünkü bağırsaktan, ağızdan aldığınız her antibiyotik bağırsaktaki probiyotik bakteri gücünüzün üzerine atılmış bir el bombası.
Bombası.
Bir yani SİHA <laughs> yukarıdan bombalıyorsunuz. Dolayısıyla biraz önce söylemiştim. Ağızdan verdiğiniz özellikle çocuklar ve yaşlarda bir antibiyotik, bir probiyotik sistematiğini yavaş yavaş düşünmemiz lazım Çağla.
Bu önemli. Antibiyotik verirken mutlaka probiyotik desteği.
Probiyotik. Özellikle çocuklar ve yaşlılar, herkese değil.
Ben yoğurt veya kefir de birazcık vermeye çalışıyorum. Yani çok şey yapmıyorlar ama.
Arttırabilirseniz tabii faydası olur.
Her sabah bir yumurta tüketmek zayıflamaya yardımcı olur mu? Kimler için bir yumurta, kimler için hiç yumurta, kimler için üç yumurta?
Herkes için, herkes için, herkes için. Yani özel yumurta alerjiniz yoksa, koroner bypass'tasınız ve çok yüksek 300-400 kolesterol olan, kolesterol problemi çok ön planda olan birisi değilseniz her gün bir yumurta yiyin. Özellikle 40'lı yaşlardan sonra mutlaka yiyin. Sadece kilo kontrolü için değil. Çünkü yumurta evet tok tuttuğu için, evet karbonhidrat içeriği az, protein içeriği çok yüksek olduğu için kilo dostudur. Bu kesin. Bu kesin. Ama aynı zamanda yumurta içindeki sülfürle, içindeki kolinle, içindeki sisteinle, kolajenin, koenzimin, her şeyin dostu.
Evet ama eşsiz bir besin aslında diyebiliyoruz.
Muazzam.
Şekerin fazlası gözleri bozar mı diye bir soru gelmiş. Yani şekerle göz sağlığımız arasında nasıl bir ilişki var?
Soruyu şöyle düzeltelim. Şekerin fazlası kör bile yapabilir.
Göz bile yapar mı diye sorsam.
Evet. Çünkü sonradan oluşan körlüklerin önemli bir kısmı kontrolü bozuk şeker hastalarında ortaya çıkıyor Çağla.
Çünkü şeker hastalığı katarak yapıyor, göz tansiyonu yapıyor ama çok da önemlisi retina kanamaları yapıyor. Retina yani gözün ağ tabakası dediğimiz görmemizi sağlayan tabakasının ayrılmasına, yırtılmasına yol açıyor. Aynı zamanda şekeriniz bir gün 300, bir gün 100, bir gün 400, bir gün 200 ise bu hoplayıp zıplayan şeker sizin göz numaranızı değiştiriyor. Bir gün hipermetrop, bir gün miyop oluyorsunuz.
Gerçekten.
Yani gözlük numaranızı sık sık değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Onun için şekerin zaten 4 hedef düşman organı var Çağla. Kalp, böbrek, göz ve sinir sistemi. Yani beyin.
Yani şimdi şeker dediğimiz zaman neyi düşünelim? Karbonhidrattaki sağlıksız şekerleri mi düşünelim, beyaz şekeri mi düşünelim, fruktozu mu düşünelim?
Hepsini düşünelim. Hepsini düşünelim ama özellikle şeker hastasıysak kara kara düşünelim.
Hepsini düşünelim. Bir de üstüne üstlük.
Evet.
Peki, magnezyum takviyesi kramplara iyi gelir mi diye bir soru gelmiş.
Her magnezyum takviyesi az çok iyi gelir ama en iyi geleni magnezyum sitrattır. Magnezyum sitratı da özellikle dozuna dikkat edin. 300 mg civarında 400'ye yaklaşarak almaya çalışın. Ve dikkat etmeniz gereken bir şey daha var Çağla. Gece kramplarınız varsa akşam yemeğinden sonra alın. Gündüz kramplarınız varsa ayaklarınızda sabah kahvaltıdan sonra alın. Ve magnezyumu ister akşam alın ister sabah alın. Yemekten bir saat sonra ve boş mideye almanız lazım maksimum fayda için.
Aç karnına almamız önemli.
Evet.
Peki, <clears throat> vejetaryen beslenenler B12 eksikliğini nasıl giderebilirler?
B12 takviyeleri alabilirler dil altından her gün ya da ayda bir, iki ayda bir B12 durumlarına göre enjeksiyonla B12 iğneleri yaptırabilirler. Ama aynı zamanda bu takviyelerin veya iğnelerin düz B12 yerine yani siyanokobalamin yerine metil siyanokobalamin veya metilkobalamin daha doğrusu metillenmiş B12 olmasına dikkat etmelerini tavsiye ederim.
Bir diğer soruyla devam ediyorum. Elma sirkesi içmek kan şekerini dengeler mi?
Sirkelerin hepsi dengeli. Elma sirkesinde ayrı bir mucize yok. Sirkelerin hepsinin içindeki aktif madde aynı Çağla. Asetik asit var hepsinde. Eğer siz düzenli olarak akşam yemeğinden sonra midenize dokunmuyor da 2 yemek kaşığı kadar sirke içerseniz yemekten ilk yarım saat içinde yemekten sonraki ertesi sabahki kan şekerinizde en az bir %10'luk düşme yakalarsınız.
Yakalarız.
Net.
Peki, büyük tansiyon mu küçük tansiyon mu daha tehlikelidir?
İkisi de tehlikeli ama özellikle küçük tansiyonun geliştirebileceği zararlar çok daha büyük.
Allah Allah.
Evet, çok daha büyük. Küçüklerde, gençlerde, orta yaşlarda küçük tansiyon yapacağı böbrek hasarı nedeniyle bilhassa çok önemli. Hipertansif nefropati dediğimiz bir böbrek sorununa yol açıyor. Yaşlılarda izole sistolik tansiyon çok yaygın, onu söyleyelim. Ne demek o? İzole sistolik tansiyon yaşım 70, 60, 75, 80, küçük tansiyonu 8, 7 hatta 6 ama büyük tansiyonu 16, 17, 18. Bunlarda da beyin kanamasına yol açabilir. Damar patlaması nedeniyle bu izole sistolik yani izole büyük tansiyon yüksekliği. Küçük normalken büyüğün çok yüksek olması, bunun da tedavisi gerekiyor.
Gerekmekte. Peki, panik atakla ilgili bir soru gelmiş.
Buyurun.
Panik atak iyileşir mi?
Yönetilir.
Evet.
Bazı durumlarda da iyileşir. Yani sizi panik atağa sokan sebep geçiciyse o sebepten uzaklaşana kadar, o sebebi yok edene kadar panik atak tedavisi görürsünüz. Orada en uygun antidepresan panik atakta paroksetin içerenlerdir. 10 ila 20 miligram. Ama bunun mutlaka, mutlaka ama mutlaka bir dahiliyeci, bir aile hekimi değil, bir psikiyatri uzmanının, bir psikolog da değil, altını ısrarla çiziyorum, psikiyatri uzmanının takibinde yapılması gerekiyor.
Psikiyatri.
Çünkü psikiyatri uzmanı bu ilaca ne zaman başlayacağını, hangi dozda başlayacağını ya da başka bir ilaçla kombine edip etmeyeceğini ve beraberinde bir psikoterapi uygulayıp uygulamayacağını, yani karşılıklı görüşme terapisi uygulayıp uygulamayacağını bir psikiyatrist karar verir.
Karar verir mutlaka. Peki bir diğer soruyla devam ediyorum. Tuzsuz beslenmek kilo verdirir mi?
Hayır. Tuzsuz beslenme kilo verdirmez, tuzlu beslenme kilo aldırmaz, ancak su aldırır, su verdirir. Bir tek o etkilenir, tansiyonunuz etkilenir ama kilonuz etkilenmez. Tuzsuz beslenmek şöyle kilo verdirir Çağla yalnız, <laughs> onu söyleyelim. Tuz yedirir Çağla. Bir şey tuzluysa miktarı abartırsınız.
Çok. Tabii.
Tuzlu ve acılıysa daha çok abartırsınız. O nedenle tatsız tuzsuz deriz ya, işte tuzsuzluk da bir tatsızlıktır.
Ha.
Dolayısıyla o zaman çok fazla yemezsiniz.
Çok yemek yeme, evet az yersin sonuçta.
Beğenmezsiniz yediğinizi.
Biz çok yiyebilmek için tuzu da ekliyoruz.
Oradan olabilir.
Bu sefer belki de yiyeceğimizin.
Evet, marifet tuzda değil, lezzetteki azalmadır.
Doğru. Peki zerdeçal, karabiber, zeytinyağı kürü iltihaplanmayı da önler mi hocam diye bir soru var.
Kesinlikle. Kesinlikle, çünkü zerdeçalın kendisi bilinen en güçlü antienflamatuvarlardan birisi. Antienflamatuvar baharatlarda bir numara zerdeçal. Zerdeçalın tozu da tazesi ama tozu daha çok antienflamatuvar. Aklınızda olsun. Bu çok önemli. Zerdeçalı karabiberle karıştırıp zeytinyağında ya da tereyağında hele biraz da ısıtarak, hele bir de birazcık böyle çorbaya, yemeğe karıştırıp günlük hale getirirseniz vücudunuzda iltihap oluşma ihtimali minimuma iner. Hangi iltihap? Beta mikrobu iltihabı değil tabi. Steril iltihaplar, yani mikropsuz iltihaplar.
Peki çok güzel bir soru gelmiş hocam.
Buyurun.
Hazırsanız soruyorum.
Hazırım.
Yaşlanma hızını düşüren bir takviye var mıdır?
Var.
Allah aşkına.
Evet. Egzersiz.
Ha.
Düzenli egzersiz yapmak bütün araştırmalarda yaşlanma hızını azaltan bir numaralı takviye olarak gösteriliyor. Peki hangi egzersiz hocam? Yürüyüş. Ne hızla hocam? Dakikada 110 adım, minimum 100, maksimum 120. Her yaşta.
Şimdi ben yürümüyorum ya, o yüzden baktım. <laughs> Yürümeyi hiç sevmiyorum ama.
Hapla çöple yaşlanmayı durduramazsınız. Bunu bilin.
Yani ben egzersizi ağır yapıyorum. O acaba o yarıyor değil mi yani?
O da işe yarar, o da işe yarar. Tabii ama <clears throat> şöyle bir şey söyleyeyim Çağla. Egzersizi ağır ve yoğun yaptığın zaman o yoğun egzersizin getirdiği serbest radikal hasarı var.
Biraz açayım istersen.
Açalım.
<clears throat> Çok affedersiniz.
Rica ederim.
Şimdi yoğun egzersiz yaptığınız zaman oksijensiz de egzersiz yapmak zorunda kalırsanız ki kalırsınız.
Kalıyoruz.
O zaman serbest radikal üretimi, yani oksijen radikali üretimi, serbest oksijen radikali üretimi yaparsınız. Yani bu şuna benzer. Bir arabayla 70 kilometrede gidiyorsun, egzozdan daha az duman çıkar. Aynı arabayla 270'te gidersen egzozdan acayip duman çıkar. Yani siz egzersiz yoğunluğunuzu arttırdıkça egzersizle birlikte ürettiğiniz toksik madde, atık madde, temizlenmesi gereken, atılması gereken madde miktarı artar. Onun için yoğun egzersiz yapanlarda egzersizden önce C vitamini yut, egzersizden önce E vitamini yut.
Atalım onları işte. Tabii. İyi.
Yani biraz antioksidan gücünü arttırarak o egzersizi yap tavsiyesinde biz hep bulunuruz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.